Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte tekrardan GTA San Andreas'ın hop 5. bölümüyle karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas oynayacağız ama hemen kısa bir Discord duyurusu arkadaşlar. Hop Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord kanalında hop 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 ara sıra konuşup şeyler yaparız. Hemen oyunumuza şöyle hop save'imizden devam edelim. En sonki save'imiz 3'ünde, ayın 3'ünde. Bugün ayın 4'ü bu arada. Videoları tak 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 çekiyorum. Hop hop hop. Bu arada önceki videolara like falan atmadıysanız hemen like atarsanız sevinirim arkadaşlar. En son oğlum gene mouse çalışmıyor. Bu oyunun böyle sorunu var be baba. Buga girme CJ. CJ sakın buga girme oğlum. Hop, önceki videodan hatırladığınız kadarıyla demiştik ara sıra mouse sorunu oluyor. Bu mouse sorununu çözmenin tek yolu baba ESC'ye basacaksın, ara sıra bekleyeceksin. Hop o kendi kendine düzeliyor. Hop bugün sizlerle neler yapacağız biliyor musunuz? Hop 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 böyle güzel görevlere devam edeceğiz. Bu küreği nereden buldum biliyor musunuz? Hop şu evin arkasında, bu evin arkasında bir tane hop hop böyle size hemen göstereyim. Koş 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 CJ koş la. Kürek de koşmuyor CJ. Hop küreği buradan aldım. Küreği buradan aldık, hop devam ediyoruz. Oğlum bugün çok mu hop diyorum ya. Bugün çok konuşasım var. Bugün gevezeliğim var ya doruklarımda. Güneşin şarkısı aklınıza gelmesin. Görünce akan terler avuçlarımda diye falan filan. Sakın girmeyin. Bu görevi hatırlayanlar vardı zaten. Önceki bölümde yapamamıştık bu görevi. Şimdi bu görevden devam edeceğiz baba. Hop hop. GTA San Andreas seri benim için çok iyi gidiyor ama video like falan filan dediğim gibi hiçbir zaman <laughs> umursamadığım için bir iki kişiye izlese yetiyor. Ben de izliyorum. Ben keyif alıyorum baba. Hop şöyle dön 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 dön. Kamyona nasıl bineceğiz? Aga çok konuşma. Sadece şimdi senden istediğim şu. Sen ben görev yaparken ölme yeter baba. Sen önceki bölümü izlediysen bilirsin arkadaş. Sen önceki bölümü izlediysen bilirsin. Biz bu keklikle gittik görev yapmaya. Bu keklik tabi beni koruyamadı, edemedi, hiçbir şey yapamadı bu. Onun yüzden biz görevi fail olduk, yani kaybettik. Ben de GTA San Andreas diyorum ya. GTA Vice izleyenler hatırlar, tamam mı? O oyunun sesi bana çok geliyor ya. Ben GTA Vice'da bayağı hızlı tak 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 ilerledim ama bu oyunda biraz kötü ilerliyoruz baba. Bunun sebebi ben gta San Andreas ilk defa oynuyorum hayatımda yani. Serisini daha önce bitirmedim. Ben GTA Vice City'yi çok bitirdim. Ben bunu önceki videolarımda da söyledim. Sadece San Andreas'ı biliyorum böyle. Tek tüke girdim. O tek tüke yani böyle hafif girdim. 2-3 bisiklet sürdüm. Onun dışında bir şey yapmadım. Ama mesela spoilerlarım var tabi ama bu spoilerları size vermeyeceğim. Onu bilen herkes ya biliyordur büyük ihtimalle GTA San Andreas'ın hikayesi ama benden izlemek farklıdır diye düşünüyorum. Çünkü ben de yayıncılardan izlediğim için, tamam mı? Böyle bir yayın çekiyorsun, video çekiyorsun ya, bir insan bir garip olmuyor değil açıkça söylemek gerekirse. Buradan da gidiyorduk la. Buradan da gidiyorduk, oradan da gidiyorduk, hatırlamadım. La buradan basalım gidelim biz ya baba. Lan şu köprüden gitmiştik lan önceki bölüm. Yol verin lan. Düt düt düt. Oyun çok güzel geliyor lan. Of o araba neydi öyle ya? Yavrum musun nesin ya? Yere ıstırırım o arabayı ya. Şimdi beni konuşturtmayın kardeşim. Bas bas bas. Tabi efendim. Yavaş yavaş yavaş. Tabi efendim geldik. Sağlam bir şekilde geldik. Şimdi buradan kapının arkasındaki düğmeye ateş edeceğiz. Önümüzde bir tane adam var. Tabi efendim. Şimdi buna hızlı bir şekilde headshot'ı koyarsak.
Tabi efendim. Buna çaktırmadan headshot'ı koyduk. Aga sen düşünme, ben headshot'ı koyacağım. La oğlum taksi sıksana CJ. Aga, iki tane kişi var la, yardım et lan, yardım et. Namussuz. Size şöyle diyeyim. Uzi bir işe yarıyorsa ben topum ya. Uzi hiçbir işe yaramıyor ya. Kürekle döveceğiz mecburen. Kürekle dövülmez baba. Uzi hiçbir işe yaramıyor. Yemin ederim tabanca ile sıksan daha iyi baba. Şimdi forklifti en alta getiriyoruz. En alttan getirince kaldırıyoruz ve hop iki tane kutu aldık lan. İki tane kutu alabileceğimizi bilmiyordum. Oğlum iki kutu alma olayı bayağı iyiymiş la. Bak diğer kutuyu da aldık. İki kutuyu galiba biz bug'a aldık bu arada. Hop. Şimdi forklift'in lan 4 tuşuyla mı indiriyorduk lan? Hep unutuyorum ya. Forklift'i 2 tuşuyla indirdik. 8 tuşuyla kaldırıyoruz galiba. Ben gene bunun ikisini almayı deneyeyim la. Bakayım. Şöyle yaparsam bak bekle bekle CJ bekle. Döndü. Aa, lan ben mouse'la niye döndürmüyorum la? Hiç akıl yok ki işte. Hop buradan dümdüz gidersek bence iki kutuyu da alırız la. İndir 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 indir. İndir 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 hop. 8'e bastı. İkisini de dediğim gibi tekrardan bug sayesinde aldığımızı düşünüyorum. Lan kes. Lan Ryder mısın nesin? Bana laf etme oğlum, sen adamları indir. Daha bir sürü kutu var biliyor. Hepsini götürüyor işte. Diğer kutuyu da götür. Hop. Ryder sen ölme diye sana yardım etmem lazım. Adam karşında çünkü. Tabi efendim. Ryder sakın ölme oğlum. Adamlar geliyor bak her yerden. 2'ye bastık bastık. Lan Ryder beni korusana. Ryder beni koru lan. 8'e bas bas bas. Tabi efendim döndür. Ryder yapıyor işte, ne yapak la. Hop hop hadi la. Hadi la CJ. CJ şu an alması lazım yalnız onu. CJ biraz daha mı kaldırayım? Şu an kutuyu almıyor. Niye almıyorsun lan? Yere bırakalım bir. Bakın kutuyu normalde şu an alması lazımdı. Oyun bize yanlış yaptı. Ben bunun bilgisini vereyim. Bak. Oyun. Ulan hayat oyun.
Aga benlik bir durum yok şu an Ryder. Ben kutuyu götürdüm. Heh, tamam aldı. Kutuyu çapraz falan tutmamak lazımmış anladığım kadarıyla. Ryder beni koru, ölme sakın Ryder, az kaldı. Oğlum sisten etrafı göremiyorum, aldım mı? Yok, alamamışız. Ryder sabret. Ryder son kutu lan, sabır. Ryder ölme, sakın ölme. Ryder ölme lan Ryder. Ryder sakın ölme. Ryder ölme lan. Ölme lan, götürdüm lan. Ölme, götürdüm be oğlum. Ölme lan. Arkadaşlar size şimdi her şeyi tekrardan izletmemek adına ben bu görevin olduğu yere tekrardan gelip tekrardan videoyu başlatacağım. Siz de o sırada tak hemen bir geçin gidin baba ya.
2 hours later.
Hop arkadaşlar, şu an size bir şey diyeyim mi? Çok iyi gittiğimi düşündüm. O yüzden hemen videoyu dedim tekrar devam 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 devam. Şu an hop tamamdır. Ryder'ın canı şu an yarıdan fazla. Ben de son ikinci kutuyu hop hemen. Oğlum önceki sefer de böyleydi. Ryder'ı bir anda hemen kicklediler la. Ryder ölme oğlum. Hadi bu sefer bu görevi yapacağım ya. Tamamdır Ryder hadi. Ölme Ryder, sakın ölme. Bak çok yaklaştım. Bu kolay görevde bile Ryder'ın canı gene bir anda çok gitti baba ya. Ryder'ın canı ben niye başlatınca canı çok gitmeye başlıyor bir anda? Enayi misin Ryder? Bekle. Oğlum Ryder ölme. Dejavu yaşatma bize Ryder. Ah tamamdır Ryder bekle. Ryder ölme. Ryder ölme. Ryder sakın ölme Ryder, bende kal. Tamam. Ryder ölme. Ryder ölme. Tamam Ryder ölme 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 Ryder. Çok odaklandım Ryder. Artık bu görevi yapamazsam insanlar bana küfredecek Ryder. Bekle. Ryder arkamız sana mı emanet la? Ha, bizi kovalamaya devam. Normaldir, bizi kovalıyorlar. Ryder. Merak etme Ryder. Bu sefer bu görevi yapacağız la. Bizi kovalıyorlar ama yapacak bir şey yok baba. Oh. La atma lan kutuları Ryder lan, giderik la. Ryder atma atma Ryder, ben götürürüm bizi. Ryder kutu mutu attırmayak Ryder'a ya, ben götürürüm bunu. Tamamdır Ryder, Ryder merak etme. Tamam Ryder getirdim la. Merak etme Ryder. Oğlum keşke o kutuyu da atmasaydık ya, enayilik ettik. Hangi sağdan mı gidem soldan mı gidem?
La sağdan gidecekmişik la. Buradan buradan buradan. Ryder bekle Ryder. Ryder kutu mutu atma, bizdesin. Oğlum bırakın da bir gidim la. Ryder hadi gir lan <laughs> Ryder, Ryder gir. Oğlum bir yol ver. Sıkıştırdın bizi. Ha, Ryder geldik. Oh be. Sonunda bitirdik be Ryder. Lan Big Smoke kanka sen misin ya? Yok o değilmiş. Eyvallah Ryder. Gene saygınlık kazanmayak. Ryder bize biraz para ver. Ryder saygınlığı boş ver. Bize biraz para lazım ya. Gene saygınlığımızı aldık. Saygınlık üstüne saygınlık kazanıyoruz. Ama hiç para kazanamıyoruz Beco. Ama Allah'tan hile yapabiliyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi bir silahçıya gidebiliyoruz. Burada bir silah simgesi var biliyoruz da. Yani silahı nereden alıyoruz? Onun da bilgisi bir olsa. Evet biliyoruz. Bura bir silahçı. Ama silah nerede Joe? Ön tarafta falan da nerede lan bu? Bir ön tarafa bakalım. Hemen CJ bir ön tarafa koş bakayım. Ya burada da silahçı yok. Paint shop. Acaba bura mı silahçı la? Yo burada değil. Güzel bir araba var mı? Kanka beni taramayın. Kanka beni taramayın. İki tane silahım. Lan oğlum nasıl ezdin beni böyle? Tararım. Gel lan. Gel. Gelseniz oğlum. Ne oldu? Artistik yapıyordunuz. Gelsenize. Kanka sen bugün eve erken git ya. Sen bugün eve erken git al. Polis peşime nasıl düşmedi lan? Ha düştü. Bir an ben de şaşırdım polis peşime nasıl düşmedi diye. Hop hop. Şimdi gidelim. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bir kas çalışayım. Kas çalışırken de videoyu keseyim baba. Çünkü her gün kas çalışıyoruz. Mecburen ilerlemek için kas çalışmam lazım baba. Polis peşimizi çok hızlı bıraktı la. Hop arkadaşlar ben kas çalışıp hemen geliyorum. Hop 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 bay bay. Hop arkadaşlar saygınlık geliştirildi. Artık 3 kişilik bir çeteyi kontrol edebiliyormuşuz. Ama nasıl edeceğim hiçbir fikrim yok. Hop kasımız gelişti baba, daha da mı güçlü olduk? Hemen şimdi bunu kullanabiliyor muyuz? Bununla dövüş yapabiliyor muyuz baba? Diye diyelim. Aynen dövüş şu an yapabiliyoruz. Lan canımız çok az bizim. CJ lan. Dur oğlum canımız çok az. Allah can hilesi yazdık öldük lan, ne oldu? Can hilesi yazdık öldük, direkt hastanede doğduk. Ama kasımız en azından daha çok. Hani kas sıkıntımız yok baba, öyle düşünmek lazım. Şimdi ne yapsak ya, bizim silah yok, bir şey yok, o yok, bu yok. Hemen bu arabayı alalım gidelim ya biz. Şimdi neye gidelim biliyor musunuz? Big Smoke'un görevine gidelim. BS görevi. Oraya gidelim, rahatımıza bakalım baba. Hop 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 dön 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 dön.
Big Smoke kankanın görevlerini yapalım. Silahımız yok, bir şeyimiz yok ama bir çaresini buluruz elbet ya. 3 kişilik çeteyi nasıl kontrol edeceğiz onu da bilmiyorum. Bilenler varsa çete kontrolünü yazsın. Yoksa ben zaten diğer videoyu öğrenmiş olurum. Dırın, dırırın, dırırın. Kanka ben arabadan direkt ineyim ya burada. Tak. Başla görev. Kanka Big Smoke nasılsın ya? Polisler mi? Aynı polisler bu arada. O bizim Ryder'ın evine basan polisler. Eyvallah kanka, görüşürüz. Ne oldu lan Big Smoke? Kanka neyin var ya? Ne oldu lan, neyin var? Çete çok önemli kanka, biliyoruz ya. Big Smoke kanka aracın nerede? Abi efendim hemen Big Smoke'un arabasına bindim. Nereye gidiyoruz? Emmet'ın evine git. Silaha ihtiyacım var baba. Emmet'ın evi ora mı lan? O silah şimgesi mi? Şimge mi dedim ben yanlışlıkla, pardon. Sebep yok kanka, ben silah almaya gideceğim. Silahım harbi 0 0 0 oluyor ya. Yavaşla. Nereye dönüyorsun la Big Smoke? Meksika'ya mı? Yok, ön yargılı davranmam ben, merak etme. Kanka burada iki tane silah var yani. Bunlar da yakışmıyor artık ya Big Smoke. Bize Uzi muzi lazım ha, ben bilgi verim yani. Bir Uzi muzi silah alabileceğimiz bir yer lazım bize. Acaba şu kutulara ateş falan etmemiz lazım. Big Smoke'u buluşmaya götüreceğim, merak etmeyin. Hop şuradan bir drift dön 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 dön. Hop devam. Şimdi Big Smoke'u götürelim. Bize silah milah dediğine göre büyük ihtimalle orada bir çatışma matışma çıkabilir yani. Hazırlıklı olun arkadaşlar. Çelik yeleği nereden alacağımı bilsem var ya, çelik yeleksiz gezmem. Bu oyunda çelik yelek aşırı önemli baba. Nereden? Yukarıdan mı? Yukarıdan gideceğiz. Ya da şuradan da gireceğiz. Ha buradaymış la direkt. Hemen. Olan bu OG Toç'a çok benziyor. Kanka kaçmayın lan. Ben iyi takip ederim. Kaçmayın oğlum lan. Çete her şeyden önce gelir. Boşluk. Kanka bana sakın sıkmayın. Sakın bana sıkmayın. Süper Split'i yorulmadan önce tabi efendim. Takip ediyorum Big Smoke. Polis de beni takip ediyor. Bak ezdi beni lan. Kanka beni koruyun lan çetelerim.
Adam burada bir yerde. Kanka bekle beni ya. Smoke takip ediyorum. Kanka ben bunu takip ediyorum. Ben bunu öldüreceğim mi? Ne yapacağım? Big Smoke bana keşke bu infoyu verseydin. Hop. Tabi efendim. Hala takip ediyorum. Arabaya mı binecek lan o? Ha, benim de araba yok. Arabam yok. Ya oyun araba yok oyun. Araba vermedin ki bana. Görev inşallah fail olmaz. Çünkü arabayı yoktu yani. Araba yok, sıkıntımız vardı. Ve Allah'tan bekliyorlar orada ha. En iyi arabayı da bulduk mu be baba? Tabi efendim. Bakın şu an gördük, arabamız da var. Ne basarız bunları yakalarız. Takipteyiz bu arada. Takip mesafesini koruyalım. Hop, iyi takip, sıkı takip. Bak bana ateş ediyorlar. Kanka ben de ateş edersem kötü olur ama ben bilgiyi vereyim. Lastiğimizin içinden geçtiniz lan. Sık sık. Ben sizi göreceğim birazdan. Yolumu kapatmışlar lan bizim çeteler. Lan oğlum. Hop hop yol şuradan geçeriz. Hala takipteyim. Takibe devam. Sıkı takip. Hep lastiklere mi ateş ediyor? Ne yapıyor bu? Hop. Tabi efendim. Lan. Araç patlayacaktı. Bir soyan patlatmak zorunda kaldım ben de. Sıkıştı mı lan orada o? Ha nereye gideceksin oğlum ya? Bu mesafeden korumak lazım mesafe. Yoksa araç patlıyormuş. Bunu fark ettim. Çok yaklaşınca ateş ediyor. O yüzden çok yakın durmayacaksın. Ne de çok uzak duracaksın. Bakın şimdi ateş edecek. Bakın. Çok uzak da durmamak lazım. Çok yakın da durmamak lazım. Takip akşama kadar sürecek mi? Onu merak ettim.
Hadi oğlum oyun. Bu ne takipmiş lan böyle? Böyle yakından ufaktan ufaktan takip. Hop basacağım, bir kere vuracağım lan. Tamam. Lan bir kere vurdum. O aracımız da böyle çok iyi değil mi baba? Aşırı iyi bence. Ne yapacağız? Diğer şehre mi götürüyorsun biz? Nereye götürüyorsun? Hadi oğlum. Hadi lan. Ben bir daha çarpacağım ya. Ta. Bu çarpma bizi 10 yıl geriye götürmüştü. Yani son anda kurtardık. Oğlum nasıl yakalayayım mı? Lan oyun. Oyun bana bilgi niye erken vermedin oyun? Ben daha ne kadar yani ben onu ilk başta da indirirdim. Bende şimdi silah yok, bir tek tabanca var yani. Araçtan da sıkamayacağım. Oyun görevimi ibne ettin ya. Sıkıştırın oğlum. Hop şuna bir çarpalım. Hemen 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 in, hemen in, hemen in CJ. Oo bakın indirdik. Kanka sen nereye kaçıyorsun lan? Hop bunu da indirdik. Orada tamam mı? Takip etme görevindeydik ya. Ben anlamadım yani. Abi ben anlamadım. Takip mi edecek yoksa indireceğiz mi? Onu çözdüğüm zaman zaten dedim heh tamam biz bu görevi hallederiz. Hop. Şimdi bakalım videomuz kaç dakika olmuş baba. Video şu an 25 dakika, 5 dakikadan keserik yani biraz daha gezebiliriz. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz baba? Ben kayıt ya da bir görev daha. Oğlum mouse gitti ya, tüh. Mouse gitti mi lan? Oğlum bu oyunda mouse gitme sorunu, o sorunu, bu sorunu. Yapmayın ya baba. Heh, düzeldi. Yapmayın baba. Hemen Big Smoke'un bir görevine daha gidelim lan. Bir görev daha yapalım. Videoda ne kadar uzun olursa olsun ya. Problem değil. Buraya kadar izleyenler varsa like falan filan koyarsa sevinirim arkadaşlar. Hop hop hop. Şuradan bas bas bas. Hop buradan uçmamız var mı? Çıtırından bir uçma var gibiydi. Hop hop hop. Şöyle. Tut. Ot. Bakın şimdi ön kaldırarak gideceğim. Kaldır. Lan, önü kaldır. Lan kaldıramıyor lan. CJ o kadar kas yaptık sana lan. Hop o motoru keşke indirebilseydim. İndiremedim. CJ dur dur, CJ dur dur CJ. Polis peşimizde CJ. Kanka ben buradan kaçar ya. Ben kaçan Z. Oyunun verdiği imkanları sonuna kadar kullanıyorum. Allah spreyimiz olsa buraya boyardık.
CJ buradan zıplar ama bakın. Buradan oraya yapamıyor tüh la. Ne yapayım? Ben zaten biliyorsunuz sınırsız para var bende. O yüzden ben gideyim şu ev alim baba. Evin içine de size bir göstereyim. Ben de evin içine çok girmedim. Videolardan falan oradan buradan şuradan biraz biliyorum işte. Hop. Hangi ev la? Heh, bu ev. Evi gidip satın alayım bakayım. Paramız her türlü yeter çünkü para hilemiz var. Hop evin içine gireyim bakayım. Kankalar ne haber ya? Kankalar ben çete kasmas yaptık ya. Ha bu evmiş lan, pardon benimki. Lan <laughs> CJ çatıya çıkmayı çok seviyor ya. Çıkma lan. CJ tırmanma o kadar. Lan evin içine gir CJ la. Gizli ev. Şey çok gizli lan evin. Bura neymiş? Aşırı gizli bir ev. Bir yatak var. Neyse en azından bir evimiz, başımız sokacak bir evimiz oldu baba. Ne yapak? CJ karavanın maravanın ne yapıyor? Hiçbir şeyin yok la CJ. Hop zaten kıyafet alma yeri cırt. O yüzden biz bu arabaya atlayalım. Hemen bu arabayla yolumuza devam edelim baba. Atla la. Yol verin. Hop hop hop. Big Smoke'un görevine gidelim. İnşallah görev çok uzun değildir baba. İnşallah. Ama devam edeceğim, devam edeceğim. Basacağım ve gideceğim. Oğlum biz dünyanın öbür ucuna gelmişiz ya. Kornayı ben çalıyorum bu arada. Hala Big Smoke'un evi bura. Ya Big Smoke Grove Street'e taşın oğlum. Bizim mahalleye taşın ya. Polis gene burada bakın. Hey Carl, beni tanıştım memur Tenpenny. Seni tanıyorum, senin hakkında her şeyi biliyorum. Big Smoke ne oluyor kanka ya? Nereye Smoke? Unity Station. Ya Big Smoke kanka her şeyi var. Biz ne hala niye? O saygınlık kazanmadık mı yani hala ya? Biz araba şoför değilik. Bu şoförlük canımı çok sıkıyor. Bir gün siz kullanın da ben arka koltuğa oturayım ya. Ben böyle izleyeyim ya. Ben silahla ateş edeyim istiyorum. Ha yarış yaptığımız yerden buraya böyle hop hop sağa sola bastığımız. Big Smoke ile motosiklete bin. Vegas elemanları takip et ve yok et. Tamamdır. Big Smoke kanka. Lan tren takip görevi bu. Tabi. Big Smoke kanka ateş et. Ateş et. Smoke ateş.
Kanka atlasana, sen niye indin oğlum? Smoke sen inmeyecektin. Orada ne yapacaktık biliyor musun Smoke? Ben üste çıkacaktım. Sen yanda duracaksın, öyle indirecektik. Smoke tara. Smoke tara, ben iyi süreceğim, merak etme. Kanka tarasana. Kanka tara. Bak. Ya sabır. Smoke atla. Bu idiotluk beni deli edecek ya. Lan yol ver. Lan trenin gelmesi sorun değil ya bize. Smoke kanka. Hadi iyi tara bu sefer. Gözünü seveyim bu görevde fail olmasın ya. Tara tara tara. Tara Smoke. Smoke tara. Smoke şu ön taraftakini. Smoke'un hiç mermisi değmiyor ki. La Smoke gözünü seveyim bir sık la. Yetişemiyoruz baba şu an. Bizim o trene uçmamız lazımdı. Oo tüh. O trenin üstünden atlasak var ya. Alta mı girdiler lan? Tüh. Alta girdiler baba. Buradan kazanmanın tek yolu trenin buradan üstüne atlamak. Of, onu da yapamadık. Tüh. Kaybettik ya. Orada üstüne atlayacaktık. İndirecektik. Şu anda tek yol şu. Yok Smoke, bu görevde faka bastık ya. Kanka faka bastık. Sen çok kötü ateş ediyorsun. Benim de ateş etmeye vaktim yok. Ateş etsem ben indireceğim de. Ateş edemiyoruz. Vakit yok. Smoke bu görevi nasıl yapacağız? Şuradan uçabilir miyiz trenin üstüne? Hop hop hop. Uçamadık. Smoke kanka tara. Kanka tara. Oo öldük. Öldük mü lan? Görev bitti ya. Yapamadık. Kanka sen indiremedin çünkü Big Smoke. Ben bir şeyler yaptım ama sen indiremedin adamları. Ben de ne yapayım dedim, önde durak edek. Kasımız niye eksildi bizim ya? Hemen şu arabayı alalım bari. Hop. Arkadaşlar video tahminime göre uzun oldu biraz. Hop hop hop. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Big Smoke'la maalesef görevi yapamadık. Benim de biraz beceriksizliğim vardı. İlk defa oynuyorum yani, olsun bu kadar diyorum arkadaşlar. Hop buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda hop görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tak.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.